Merhaba YouTube severler. Ee, tekrar farklı bir videoyla karşınızdayız. Bir önceki videolarda e, söylemiş olduğum gibi bittiğinde tekrar farklı bir video çekip e, tekrar buluşacağız, görüşeceğiz demiştim. Ve şu an tavanımızın e, Citroen C dört Picasso'nun cam tavanının komple e, perde arızasını gidermiş ve montajını yapmış bulunuyoruz. Tavan döşemesi olsun, e, tüm aksamlarında e, herhangi bir sıkıntısız şekilde komple bitmiş haliyle e, tekrar bir video alalım dedik. Ve şu an perdemizi açıyoruz. Bu perde hiç bir şekilde çalışmıyordu. E, ayakları kopmuştu. Gördüğünüz gibi sorunsuz ve sıkıntısız bir şekilde. Ha, şöyle bir şey de söyleyelim. Ee, eski halinden çok çok daha sağlam oluyor. Öyle bir şey de var. Kurcalanmamış olan cam tavan perdeleriyle ilgili her türlü yardımcı olmaya çalışırız. Yalnız dikkat edin, kurcalanmamış. Atıyorum farklı kişilere gittiyse ne yaptığını bilmemden dolayı farklı müdahaleler gerekebilir. O yüzden aracı görmek gerekiyor. Ama kurcalanmamış olduğunda bu şekil gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı, sorun, problem yok. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Çetin Oto Döşeme'den herkese iyi günler.